İster bir, ister bin çalışanınız olsun, bu Ramazan market yardımlarınızda büyük kolaylıktan yararlanın. MultiGift kurumsal hediye kartının marka çözümü A101 ile çalışanlarınız ister mağazada, isterse online alışverişte bakiyelerini istedikleri gibi kullanırlar. Nasıl mı? Multinet.com.tr web sitesindeki form doldurulur. MultiGift temsilcisi sizi arar ve ihtiyaçlarınıza özel çözüm önerileri sunar. Sözleşme hızlıca tamamlanır. Tercihiniz dijital kod ise dakikalar içinde çalışanlarınızın cep telefonlarına, tercihiniz hediye kartı ise şirketinize gönderilir. İşte 3 adımda Ramazan market yardımlarını yapmak bu kadar kolay. Üstelik %39'a varan vergi avantajıyla hem maliyetlerinizi düşürür hem de çalışanlarınızı mutlu edersiniz.